Sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni yine yeni çiftlik yaptık. Hayvan çiftliği. Onu göstereceğiz bugün. Kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yeni yerimizi gösterelim. Buldum ya. Daha değişik bir sürü. Ben bugün oynarken yaptığım yeri göstereceğim. Burayı yerini değiştirdim arkadaşlar. Hadi bir şeyi de söyledim ya. Hatırlamıyorum. Tam arkadaşlar bir bölümde yine reklam çıkıyor, pardon. Bu bölümde hani de söylemiş olabilirim. Buradan ben bir şey aldım. Aldım. Lav aldım. Lavın parasını üç kaç demir? iki demire iki kova iki tane aldım. dört mü? dört tane demir verdi. Şimdi hayvan yerini göstereyim. Ee, çapa sandıkları boşalttım. Burası kömür yerimiz. Şimdi bir gidelim. Hemen vurup durma ya. Bir git ya. Vuramıyorum zaten. Evet. Kocaman arkadaşlar. Burayı toplayalım. İlk önce ağırı gösterelim. Orayı bakalım hemen. Çok güzel, çok güzel. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen kapıyı da kilitleyelim. Burası inek yerimiz. Burası biraz küçük oldu. Burası koyun koyun yeri. Aman koyun demişim. Tavuk yerimiz. Hemen yumurtaları toplayalım. Kapımızı kapatalım. Unutmayalım kapıyı. Yumurtalar, yumurtalar, yumurtalar. Bunları satacağız biz. Şeyde, pazarda. Ben öldüreyim arkadaşlar. Bir şey olmaz. Burayı da güzel yaptık. Buraya tavuk yumurtaları buraya koyalım. Buraya da yemek yerlerini koyalım. Video bu. Sonra havalandırmaları takalım hemen. Yumurtalar var burada arkadaşlar. Yumurtaları alalım. Yeri burası. Havalandırma takacağız. Hemen havalandırmayı bir tanesini şuraya takıverelim. Bakalım şimdi. Orayı nasıl alacağım?
Taktık ve taktık. Koyunların yeri, ama tavukların yerini de buraya takalım ya. Kız öne geldi, önden geldi. Şimdi koyunların yeri çok büyük. Ben bunu yanlışlıkla çok büyük yapmışım. Zorlandım biraz. Bunu buraya takalım. Ay ya. Bunları dışarıdan takmalıyız da. Neden takamadım bunu ya? Koyunlar fazla olduğu için çok kasıyor. Arkadaşlar. İnekleri de takalım. Bundan süt süt de yapacağız. İki tane mi kaldı? Bir tanesini buraya. Bunlar değişik işte. Pardon. Bir tanesini de buraya takıyoruz arkadaşlar. Tam şuraya takalım. Heh, bu da tersine geldi. Kocaman. Bunu gösterdik. Sonra mala bak. Hallederiz. Şimdi böyle. Şimdi gidelim. Kendi yerimize. Bence yatalım, öyle gelelim buraya. Güzel olur. Hızlı yatalım. Şimdi köprüyü aydınlatacağız. Hemen uyuyalım. Hemen gidelim. Bağışı toplamaya. Sonra birkaç tane şey yapalım. Bunu balta alalım da şey vuralım. Aa, yere düşmüş arkadaşlar.
Aynen. Gel gel. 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 Gel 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 gel. Gel. Geliyor mu? Gel. Burası benim. Patla. Patlayın lan hadi ya. Evet arkadaşlar, bahçeye geldik. Biraz değişik sesler duymuş olabilirsiniz. Pancarlar falan büyümüş. Ben sadece ne satıyordum? Elma ve buğday satıyordum. Bunlar da benden izin alarak parasıyla alacaklar. Zorunlu. Kural olarak böyle. Yorumlara yazarsanız e, belediye binası ne zaman açılacak falan yazarsanız daha belli değil arkadaşlar. Orası temeli bitti. Evin komple yapıldı. Hazırlanması var oranın. Bu hayvan çiftliği gibi ağır ağır hayvanların yaptığı yerlere yaptığım yer gibi olacak. Orası da mecbur öyle zorunlu. Onun içisi var, içeriği yapacak, uğraşacak malzeme gerek, zor iş. Onu biraz erteledik. Erteledik. Bu da ekmek. Bunlar, ha, bunlar.
Tamam tam çıktı. Ay reklam özür. Evet arkadaşlar devam edelim. Aa Allah. Vurup durma ya. Bir git, defol git. Şuna işte. Oğlum. Tamam. Gel. Pancarları bir toplayalım arkadaşlar. Ah of ya, git git iskelet bir git. Oğlum yakın. Bak geldi. Tamam çıkalım. Lan çapa getirelim. Yapalım. Bunları bir öldürelim ben. Dur çıkıyorsa gelin lan. Çıkın. Hadi gel. Nerede? Gel. Gel gel. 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 Gel lan çıkıyor. Bir şey yok arkadaşlar. O da bir şey yapamaz zaten. Hadi gidelim. Şu malzemeleri koyalım. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.